Merhaba sevgili arkadaşlar, bugün yirmi iki Temmuz Salı, Ankara yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet, bugün Ankara ve Kocaeli'de dokuzar koşulu programlarla karşınızdayım. Evet, bugün tay yarışları da var. Şartlı bir, iki yaşlı İngilizlerin de biraz yarışlara adapte olması ya sanki altıları bugün yine cazip hale getirecek gibi gözüküyor. Ben bugün beşinci koşuda Mountain Cake koşusu bu. Mountain Cake, Royal Abja, bir de West by West aynı anda Amerika'dan ithal edilen aygırlardı ve üçü de ilginçtir. Secretariat'ın torunları arkadaşlar. Yani bir Secretariat soyundan gelme. Valla böyle atları da seyretmek çok güzel de taylar verdi. Yani çoğu da şu anda aygırlık yapıyor yani. Düşünün, öyle güzel bir nesil bize denk geldi. Ee, bunun adına düzenlenen bir koşu bugün bölündü biraz. Ben bugün e, bu bölünen yarışta yedi nolu Nart the Wolf, bu Taşlı Wolf temsilcisini Kocakaya'da ben tek olarak önerdim. Valla işleri hoşuma gitti. Bayağı da iyi akışlı işlere sahip. Bu Taşlı Wolf'un e, temsilcileri de maşallah e, bayağı güzel işler yapacağı da benziyor. O yüzden ben bugün e, bu safkana sığındım. Artık dereceli galoplara yani bayağı da hakim her yerde. O yüzden artık bazı yerlerde de taylara böyle yerlerde tek atmak gibi bir şeyimiz oluyor. E, o yüzden e, sizler de tabii tuttuğunuz safkanlar varsa başka yerlerde kesinlikle öncelik sizin tuttuğunuz e, safkanlar olsun. E, daha sonra buradan ilavenizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Hemen Kocaeli'yle çevirelim. Kocaeli'de bugün e, birinci altılı ganyan'da iki tane tek çıktı. İkincisinde e, dördüncü koşuda başladığı için on iki ile başladık. Valla on ikide hoşuma gitti. Bayağı bir, yani benim hoşuma gidiyorsa eğer rakip e, fazla yakın görmedim zaman bu şekilde tek atayım ha. Sürekli söylüyorum. Yani hiçbir zaman bir bankonun yüzde yüz garantisi yoktur arkadaşlar. Yani ben şimdi on iki tek attım. Yarın bakarsınız on ikinci olmuş. Yani bu at yarışında bunlar gerçekten oluyor. Sürekli de görüyoruz. Ama o an ben işlerine göre, derecesine göre, binicisine göre, piste göre, havanın durumuna göre artık bu safkanı ön plana çıkardım. En azından performansında da biraz gelişim gördüğüm için. Yani sadece bu on iki olarak değil, yani diğer e, tek olarak önerdiğim safkanlar için de geçerli. Yani o yüzden bazen geçiliyor. Ondan sonra <laughs> yorumlarda verdiğin tek bizi yatırdı. İşte senin tekin tabelaya girmedi. E arkadaş e, kazandırdığımız zaman yazmıyorsun. Ama kaybettiğimiz zaman hemen <laughs> yorumlar geliyor. E ne yapacaksınız da bizim de kaderimiz bu işte. İnşallah gönül ister de ki sizlere sürekli bir şeyler kazandırmak. Ama bu hayatta gerçekten mümkün mü? İşte o biraz düşündürüyor. Her şeye rağmen sağlığınıza dikkat edin. Yarın görüşmek üzere. Bol kazançlar dileğimizle. Hoşçakalın arkadaşlar.